Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Pro Gamer TR'nin yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün birlikte Doritos yiyeceğiz arkadaşlar. Biz yemiştik.
Risk.
Yandık arkadaşlar. Videosuna çektik de bu salak telefon videosunu çekmemiş yani.
O kadar yandım, o kadar.
Evet, ben hala yoğurt yemeye çalışıyorum.
Yiğit yoğurdu <laughs> acı şey çıkınca hemen yoğurdu alıyor.
<laughs> Ama çok pis yakıyor arkadaşlar. Genzini böyle bosboya yakıyor. Şimdi ben alıyorum. Daha çok var lan.
Bakmayarak alıyorum. Oh. Bak bak bak. Kesin bu acı. Küçük ama. Oha. Jele benziyor.
Hadi yiyelim.
Hadi 1, 2, 3.
Tatlı çıktı la.
Hemen belli olmuyor. Hayır.
Benim dilim yandı gene.
Acı.
Hadi çabuk hızlı.
Ay ben baktım ya.
Ya oğlum al işte ya. Nerede mal mal.
Ömer bakınca öleceğim mi? Aha, Ömer'inkinin rengi kıpkırmızı.
Bakın arkadaşlar.
Hadi atıyoruz 1, 2, 3.
Yemez olaydım.
Acı değil sonunda. İkincisi.
Evet arkadaşlar, şimdi yine alalım. Keşke bunu challenge da yapsaydık.
Ay ben yiyecektim.
<laughs> Bir tane daha atıyoruz.
Oo.
Buradan yapanı sesliyorum. Adamı öldürmeye mi çalışıyorsunuz siz? Allah'ım ya.
Özür.
Acı değil. Çok şanslıyım bu videoda.
Bir tane daha alalım. Arkadaşlar bu arada bu böyle üstünde acı sos var herhalde. Sos diyorum. Pudra gibi bir şey.
Ne koyacaklar ki başka zaten?
Siyah şeyler gibi bir şey.
Aynen siyah şeyler gibi arkadaşlar. Gok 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 gok. <laughs> Geldik arkadaşlar yine.
Boğazımda kaldı lan. Boğazımda kaldı.
Oh.
Al sen de. Al lan.
Hala duruyor. Gider misin lütfen?
Neyse arkadaşlar. Bir tane daha yiyelim, bu son olsun.
Ben almıştım.
At ağzına. Al sen de Kerem. Oha.
Ömer ne yapıyorsun oğlum?
Oh, öyle acı ki. Oh. İyi tabii.
Şanssızlığım devam ediyor.
Su.
İyi mi? Oh. Lan.
Acı lan. Beyler bayağı acıymış ya bu. Değil mi Ömer?
Ay. Ay.
Vuracağım bir tane, abartma o kadar lan. Bana kaçıncıya çıkıyor?
Oğlum. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün daha sonuna geldik.
Çok acı.
Abone olmayı unutmayın.
Bu
İyi
Bir daha bu
kadar.
günler.
videodan. <laughs>
İyi günler, iyi oyunlar.
Bu kadar yapabildik.
Abone olmayı unutmayın.